Selam. Çok uzatmayacağım. Başta gördüğünüz gibi Aksaray'a gidiyoruz. İlknur da gelecek. Bir hafta orada kalacağım. Bakalım video ne kadar uzun olacak bilmiyorum. Yola çıkınca devam ettiririm videoyu.
Evet, öyleydi, ben de gördüm.
Hüseyin mi lan o? Şimdi Tuğçe Hanım'ı aldık. Ben aldım. Şimdi otobüs geliyor. Bineceğiz. Üç bacı toplandık. Şimdi Tuğçe'nin evine geçeceğiz. Tuğçe Hanım sunum. Sunum, sunum. Yemek hakkında fikirlerinizi alabilir miyiz? Çok güzel. Bir de kendisine soralım.
Mükemmel.
Bir de soralım. Ay. <laughs> Bayıldım. Enfes olmuş. Evet arkadaşlar, Aksaray sokaklarında çıktık dışarı. <laughs> Tuğçe'yi evde bıraktık. Baba çek sofrayı, çek çek. İyi ki doğdun Usagi. Helal. Ananı sikeyim, telefon düştü. Günaydın. Biraz patladık. Şunun tipe bak. İyi bak. Şimdi bugünkü planlarımız şu şekilde. Tuğçe'nin işlerini halledeceğiz. Sonrasında AVM'ye gideceğiz. AVM'den sonra kafeye gitmeyi düşünüyorum. Hazırlanırken çekerim o zaman. Ne? Tuğçe ile makyaj. Tuğçe'nin makyajını puanlayın.
Daha bitmedi.
Sonunda result yaparız. Çıktık. Kombinim bu şekilde. Ben bu Aksaray'a çok fazlayım. Otobüse gidiyoruz. Çekelim abisi. Arkadaşlar size şimdi bir şey göstereceğim. Aksaray'ın dağları. Damn. Damn.
Evet arkadaşlar. Şimdi Aksaray'ın ergenlerine bakmak için kafeye gidiyoruz.
Ha.
Ne oluyor?
Hava çok...
Arkadaşlar böyle bir kafe bulduk ama paket servisi yapıyorlarmış. Oo, fiyatlara bak. Aa, nigiri.
Öğrenci kimliği geçiyormuş kanka.
Öğrenci kimliği mi? Aa.
Aynen. Nerede gördün? Şurada yazıyor.
Bebeler yatış.
Merhaba.
Ne izliyorsunuz? İzlemiyormuş. Okey.
Bu avladı çok seviyorum.
Oha ne diyor?
Böyle bir şey.
Oo. Otobüsler Çerkezköy otobüslerine benziyor. Çok değişik hissiyat. Evet, evdeyiz arkadaşlar. Merhaba. Evet, bu bizim masamız. <laughs> Günaydın arkadaşlar. Alışveriş yapıyoruz. Bugün İlknur Hanım. Şimdi işte alışveriş yapacağız. Evde bir şeyler bitmiş. Ondan sonra hazırlanıp dışarı çıkacağız. Tuğçe de bize ev hanımlığı yapıyor. Biz erkeklik yapıyoruz. Saçımı kusura bakmayın arkadaşlar saçımdan. Şimdi hazırlanıp çıkacağız birazdan. Luna Park'a gideceğiz. Oradan kafeye geçeceğiz. Bu şekilde. Yeter.
Ne yok?
Şimdi buna bineceğiz. Oo.
Biraz daha hızlı olsaymış.
Bakın. Kızlar iyi miyiz?
İyi. Abi budur gerçek eğlence ya.
Evet iyiyiz. İyi miyiz?
Karşısında bir şey var.
Hello.
Merhaba. Ya.
Şimdi kafemizi içtik.
Orayı babam yapmış.
Ben şundan aldım.
Orası boştu. Şeydi.
Cookies and cream.
Antik miydi?
Şimdi biraz daha oturup çıkacağız.
Ben merhaba, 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 merhaba.
Evet arkadaşlar.
Merhaba.
Şimdi şeye gideceğiz. Eve gidiyoruz. <laughs> Bu kadar. Bu kadar. Bugünkü
Yemek diyorum. Tamam mı? Biri İngilizce konuşmaya başlıyor amına koyayım yatak odasında. Yeter abi yani. Ben ortada orospu çocuğu gibi kalıyorum. Hiç hoşuma gitmiyor bu durum.
Bugünkü spesiyelimiz patates ve pilav. Evet. Kız neşesi. Benimki çok güzel kokuyor. Sen hala İlknur'a benziyorsun bu arada. Ben benzemiyorum. Face ID çalışmıyor. Bugün eve bir yararım dokundu ve kahvaltı yaptım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi dışarı çıkacağız yine. Yine aynı kombinleyim. Bakalım içeridekilerin fit check'ine bakalım.
Merhaba. Ayaklarımı çekme.
Deyim. Bu da Tuğçe. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
İlk izlenim önemli değil. Ben reklamcılık okuyorum arkadaşlar.
No problem.
Arkadaşlar gittiğimiz waffle'cıyı beğenmedik. Sonra adamla konuştuk. Pasofiso o şekilde. Ne düşünüyorsunuz?
Evet, rezil ettik.
Gerçekten.
Bedava içecek aldık.
Aynen öyle. Şimdi de kafeye gideceğiz. Bakalım Aksaray'a genleri nasılmış. Hı? Şimdi benim kahve de gelecek.
Kim neye inanıyorsa ona göre amına koyayım. Millet depremlerin şeyden kaynaklı olduğuna inanıyor oğlum.
Dedikodu.
Merhaba.
Evet, şimdi ev yapıyoruz. Gece video çekemedim. Çünkü bilmiyorum neden çekmedim. Şimdi sabah oldu, biz sabahladık. Hı? Bir de kediyle uyuyor. Evet, İlknur'u şeye bırakmaya, otobüse bırakmaya gidiyoruz. Ben de tek başıma yolcu etmeye geldim. Bakalım nasıl olacak. İlknur'u bıraktık arkadaşlar. Şimdi temizlik zamanı.
Oh Tuğçe'cim.
Temizlik yaptıktan sonra çıkacağız. Evet, favori baristam Tuğçe bize kahve yaptı şu şekil.
Ben yaptım. Ama nasıl şekil ya?
İşte bunu siz Gloria'da Starbucks'ta içemezsiniz.
Ben yaptım.
Yani. Evet arkadaşlar, acelemiz olduğundan video çekemedik. Geldik.
Götüm donuyor.
Ben de donuyorum. <laughs> Öyle eve dönüyoruz fasafiso. Bundan geri kalanı yol videosu. İsteyen izleyebilir. Teşekkürler. Merhaba arkadaşlar. Sabah oldu. Sabah 5.